Çocuklar merhaba. Bugün okulda uyguladığımız denemenin çözümlerini yapalım. Şimdi ilk sorudan başlıyorum. Demiş ki deney 1'de K sıvısı ısıtılarak ayrımsal damıtma var burada. Buharlaşan sıvının yan tarafa yoğuşarak yandaki kaba geçmesi. Burada fiziksel bir değişim olduğunu biliyoruz. Yan tarafta ise içerisine bir X kimyasal maddesi atmışlar. Daha sonra renk değişimi ve gaz çıkışı var. O zaman burada da kimyasal bir değişim olduğunu biliyoruz. Şimdi birinci deneyde tabii ki de fiziksel bir olay meydana gelmiştir. İkinci deneyde gaz çıkışı ve renk değişimi olduğu için kimyasal bir değişim olduğu söylenebilir. İki düzenekte de maddenin iç yapısında değişim olmamıştır. Doğru cevabımız yalnız Bursa olacaktır. İkinci soruda diyor ki periyodik sistemde belli bir yer var. İşte belli bir düzen var. Kim sağlamış bu düzeni? En son düzenleyen demeyelim de periyodik sistemin düzeni ile alakalı son dokunuşu yapan adam Moseley diyebiliriz. Hatırlarsanız Moseley periyodik sistemdeki elementleri proton sayısına göre düzenlemişti. Şimdi aslında soruyla çok bir alakası yok. Hangisi doğrudur diye sormuş. Diyor ki periyodik sistemin sol tarafında bulunan metallerin tamamı katı halde bulunur. Yanlış, çünkü civanın sıvı halde olduğunu biliyoruz. Periyodik sistemde 10 tane A, 10 tane B, 8 tane A grubu vardır. Bunun doğru olduğunu biliyoruz. Doğru cevabımız yalnız Bursa olacaktır. Sonraki soruda demiş ki K elementinin 3 katmanı var ve son katmanında 7 elektron bulunduğu demiş. Şimdi çocuklar son katmanda 7 elektron varsa K'nın bir kere kesinlikle 7A grubunda olduğunu biliyorum. K'nın 7A grubunda olmadığı bir düzenek var mı? Şöyle bir bakalım. Evet var. Dikkat ederseniz B şıkkında K'yı 7. periyoda yazmışlar. Burada kaçırmamızı istenen mevzu. Biz biliyoruz ki periyot katman sayısıyla bulunuyor. İkinci öncülde demiş ki L elementini K elementiyle aynı katmana sahip olup alkali metaller sınıfında yer aldığını biliyormuşuz. Şimdi alkali metaller neredeydi çocuklar? 1A grubundaydı. Demek ki L'nin de 1A grubunda olması lazım ve K ile aynı satırda olması lazım. Yani aynı katman sayısına sahip olduğu için aynı satırda olması lazım. Bu arada bize bir önceki öncülde K'nın 3 katmanı olduğu söylenmişti. Dikkat edecek olursanız C şıkkında K'nın 2 katmanı varmış gibi yapmışlar. C de gidiyor. M elementinin elektron dağılımı yapıldığında son katmanında 2 elektron olduğu ve bunu arkadaşlar hep sorarlar. Yani son katmanda 2 elektron varsa ve tek katmanı varsa M'nin soy gaz olduğunu kesinlikle bilmeliyiz ve M'yi 2A grubuna yazmamalıyız. Dolayısıyla A şıkkı da gitti. Böylece son öncülü okumamıza gerek kalmadı. Doğru şıkkımız yalnız Denizli olacaktır. Bir sonraki soruda.
Katı basıncı ile alakalı, katı basıncına etki eden faktörlerle alakalı bir soru. Şimdi demiş ki başlangıç olarak katı basıncının ağırlıkla olan ilişkisini söyleyebiliriz. Burada ağırlığı araştırmışlar. Burada da yüzey alanını araştırmışlar. Yani katı basıncına etki eden iki faktörü de vermişler. Evet, katı basıncı cismin yüzeye uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne bağlı mıdır? Bunu test edebilirim. Katı basıncı cismin yüzey alanı azaldıkça artar mı? İkinci düzeneye bakarak hayır artmaz diyebilirim arkadaşlar. Her iki deney de kullanılarak katı basıncının bağlı olduğu etmenler tespit edilebilir mi? Tabii ki edilebilir. Doğru cevabımız Denizli. Hangisi yanlıştır demiş. Başlangıçta sıvı seviyeleri eşit olduğunu biliyoruz. Yani birinci ve üçüncü düzeneklerde sıvı basıncının eşit, ikinci düzenekte sıvı basıncının daha az olduğunu hepimiz şu an biliyoruz. Şimdi bakalım. Kapların tamamında yapılan katı basınçları birbirinden tabii ki farklıdır. Çünkü dikkat edecek olursak mesela şu ikisinin yani ağırlıkları birbirinden farklı olacaktır. Çünkü yoğunlukları farklı. Şuraya bakalım. Burada yani ağırlıklar ve yüzey alanlarının birbirinden farklı olduğunu bildiğimiz için işte zemine yapılan katı basıncının farklı olduğunu söyleyebiliriz. 1 ve 3. kabın tabanına etki eden sıvı basıncı eşit, 2 numaralı kabın 2 numaralı kaptan daha fazladır demiş. Bunun da doğru olduğunu başlangıçta söylemiştim. Her kaba içinde bulunan sıvıdan bir bardak eklesem arkadaşlar yükselmeler aynı olmayacaktır. Yükselmeler aynı olmayacağı için sıvı basınçlarının birbirine eşit olması söz konusu bile olamaz. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Sonraki soruda biz şunu biliyoruz zaten. Pascal prensibi diye bir olay vardı. Su cenderesi karşımızda olan şey de bu zaten. Şimdi burası F kuvveti olsun. S yüzey alanına bölelim. Yani F bölü S kadar bir basınç olsun. P basıncı şu enjektör sayesinde plastik boru içerisindeki sıvıyla aktarılacak. Yani oyuncak araba mesela sallıyorum 5F kuvvetindeyse demek ki şu yüzeyin 5S yüzey alanına sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki basınç P ise buradaki basınç da P olmak zorunda. Zaten su cenderesinin veya Pascal prensibinin mantığı buydu. Basıncın aynen aktarılması kuvvetin değiştirilmesiydi. Şimdi bakalım bize ne sormuş? Sistemin çalışması neye göre? Daha önce de ifade ettiğim üzere Pascal prensibine dayanır. Enjektöre etki eden kuvvet su sayesinde iletilmiştir. Yanlış. Sıvılar basıncı iletmez. Sıvılar basıncı iletir, kuvveti iletmez. Kuvveti ileten katı maddelerdi. Uygulanan kuvvet oyuncak arabanın ağırlığından tabii ki küçüktür. Bakın şuradaki yüzey S olduğuna göre, buradaki yüzey S'ten büyük olduğuna göre şurası F ise burası F'ten çok daha büyük bir değer çıkmalı. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? 1 ve 3 çıkacaktır. 7. sorumuzda.
Açık hava basıncı ile alakalı birkaç deney yapmışlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Burada da P0 etki ediyor. Burada da P0 etki ediyor. Şimdi soruyu okuduğumuz zaman birinci deney düzeneğinde basıncı değiştirmemişler. Yani açık hava basıncını iki şekilde değiştirebilirsin. Ya sıcaklık değişir ya da yükseklik değişir. Bunun dışında herhangi bir durum yok. Dolayısıyla birinci deney düzeneğinde barometrenin içerisindeki sıvı değişince açık hava basıncının aynı kalacağını, fakat barometredeki yükseklik göstergesinin sıvı yoğunluğuyla ilişkili olduğu için daha farklı çıkacağını bilmemiz gerekiyordu. Yani derslerimizde de anlatıyoruz. Diyoruz ki yoğunluğu fazla olan sıvılar barometrede daha az yükselir. Zaten Torricelli bu yüzden yoğunluğu en yüksek sıvılardan biri olan cıvayı tercih etmiştir. Şimdi şöyle bir düşünecek olursak ikinci deney düzeneğinde yüksekliği değiştirmiş. Dolayısıyla açık hava basıncını değiştirmiş. Yani ikinci deneyde P0'ı azaltmış değerli kardeşlerim. Şimdi şuna bir bakalım ne demiş. Bu yapılan deneyler için hangisine ulaşabilirim diye soruyor. O zaman bakalım. Açık hava basıncı cam borudaki sıvının yaptığı basınca eşittir. Evet, açık hava basıncı normal şartlarda deniz seviyesinde 0 santigrat derecede 76 santimetre civanın yaptığı sıvı basıncına eşitmiş. Bunu nereden biliyoruz çocuklar? Mesela Torricelli bunu 1 metre boyunca doldurmuştu. Ama 24 santimetrelik civa sıvısı ne yapmıştı? Kaba geçmişti. Dolayısıyla 76 santim her defasında kalmıştı. Demek ki düşünün sıvı basıncını HDG. İşte o HDG'den kaynaklanan, civanın sebep olduğu yükseklikten kaynaklanan sıvı basıncı atmosfer basıncına eşit oluyormuş. Dolayısıyla evet, açık hava basıncı cam borudaki sıvının yaptığı basınca eşittir diyebilirim. Açık hava basıncını ölçmek için kullanılan borudaki sıvı yüksekliği sıvının tabii ki de cinsine bağlıdır. Birinci deney düzeneğinden 1 ve 2. öncülleri çıkardım. Deniz seviyesinden yukarı çıktıkça açık hava basıncının azaldığını, çünkü manometredeki değerin, barometredeki değerin azaldığını gözlüyoruz. Dolayısıyla bu da doğru. Cam boru içinde bulunan gaz miktarı cam borudaki sıvı yüksekliğini azaltır. Evet, bu doğru bir ifade. Fakat bana verilen deney düzeneklerinde cam boruların içerisinde gaz olmadığını biliyorum ve buna ulaşamıyorum. Dolayısıyla cevabımız yalnız Denizli olacaktır. 8. soruda adam ne yapmış? Pompayla, bu arada adamımız harika. Pompayla ne yapmış? Tekeri şişiriyor. Biz biliyoruz ki plastik kaplar veya işte tekerlek, balon esnek kaptır. Esnek kaba içerisine gaz doldurduğumda, sıcaklığı değiştirdiğimde iç basıncını değiştiremeyeceğimi, esnek kapların iç basıncının her zaman son durumda dış basınca eşit olmak zorunda olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu lastik şişiyorsa sebebi gaz basıncının her yerde ne olması? Eşit olması. Doğru cevabımız Bursa diyeceğiz.
Burada bize kırlangıç kuşu mu? Kırlangıç balığının işte adaptasyonu ile alakalı bir ton özellik saymışlar. Hangisi yanlıştır diyor. Soruyu dikkatle okursak işte dünyada şurada şurada burada bulunur. Türkiye'de de Marmara'da, Akdeniz'de bulunur demiş. Şimdi tartışalım. Kırlangıç balıkları sadece Türkiye'de mi yaşar? Yani buradan bunu mu çıkartırız? Bu fen sorusu değil. Bayağı bildiğin Türkçe sorusu. Cevabımız Adana. Evet, burada babası herhalde genetikçi olan bir Selda kardeşimiz ne yapmış? Domat bitkileriyle uğraşıyormuş. Şimdi domatesleri ekerken şunu fark etmiş. Bazı böcekler domates dışındaki bitkileri ellemiyormuş ama domateslere saldırıyormuş, domateslere zarar veriyormuş. Selda bunu babasına anlattığında babası domates dışında kalan bitkilere ait genleri domatese aktarmış ve böylece rekombinant bir domates oluşturmuş. Yani genetiği değiştirilmiş bir domates oluşturmuş. Bu domatesi de almış, ektiği zaman şunu fark etmiş ki böcekler gene domatesini ellemiyor. Yani genetiği değiştirilmiş olan domatese artık böcekler bulaşmıyor. Şimdi buradan neyi çıkarmamız lazım? Buradan çıkaracağımız şey tabii ki de bu olay bir biyoteknolojik uygulamadır veya biyolojik teknolojilerden biridir. Oluşan yeni domates fidelerinin besin üretme süresiyle alakalı bir hikaye yok burada. Gen aktarımı ile domates ortam şartlarına daha çok uyum sağlamıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız yalnız Bursa olacaktır. Karşınızda en <clears throat> temel ne sorusu? Modifikasyon sorusu. İşte çuha çiçeği, bal arısı, kara indiba bitkisi. Biri yükseklerde, öteki beslenmeyle alakalı, diğeri sıcaklıkla alakalı durumlar. Yani burada modifikasyondan bahsediyorsak nesilden nesile aktarılamayacağını ve sadece genlerin genlerin işleyişindeki değişiklikler olduğunu bilsek bize yetiyordu. Doğru cevabımız Bursa deyip geçiyorum. Şimdi bu soruda arkadaşlar Akif bir çaprazlama yapıyor. Akif'in çaprazlamasına karşılık Yiğit bir çaprazlama yapıyor. Şimdi soruyu önce şöyle bir gösterelim. Belki durdurup okumak istersiniz. Akif'in çaprazlamasına karşılık Yiğit'in çaprazlaması var. Şimdi şöyle bir yakınlaştıralım. Akif'in çaprazlaması ile alakalı bir değerlendirme yapalım. Bir kere buradan küçük a küçük a çıkmış. Demek ki bu iki sarı neymiş? Heterozigotmuş. Bu garanti. Yalnız yukarıya bakacak olursam ata bezelyelerden bir tanesi kesinlikle heterozigot. Biri muhakkak heterozigot olmak zorunda. Sebebi sonuçta küçük a geni alt döllere aktarılmış. Şimdi F1 kuşağına dikkatle bakacak olursak Veya birinci kuşağa dikkatle bakacak olursak. Burada mesela diyelim ki büyük A büyük A çıkabilirdi. İşte şöyle göstereyim. Büyük A büyük A çıkabilirdi. Veya işte büyük A küçük A çıkabilirdi ki nitekim şurada kullanılan ikinci kuşağı oluşturan genler veya genotipler heterozigot durumdaymış. Nereden anladım? İkinci kuşakta yeşil bezelye, yeşil tohumlu bezelyelerin çıkışından anladım. Şimdi Yiğit'in olayına bakalım. Yiğit'te de aynı şekilde küçük a küçük a çıkmış. Demek ki şunlar heterozigotmuş. Şimdi aslına bakarsanız şuranın pek bir önemi kalmıyor. Yani birinci kuşağın çok bir önemi kalmıyor. İçeride yalnızca heterozigotlar olduğuna eminim. Neden? Çünkü bakın şurada anne homozigot resesif, yani saf çekinik. Saf çekinik bir vatandaşın sarı tohumlu bezelyesi oluyorsa bunların tamamının heterozigot olduğuna ben eminim. Şimdi soruyu artık rahatlıkla değerlendirebiliriz. Demiş ki Akif ve Yiğit'in yaptığı çalışmalara dayanarak neler söyleyebiliriz? Bakalım. Ha, kesinlikle doğrudur. Çaprazlanan sarı tohumlu ata bezelyelerin genotipi her ikisinin de heterozigottur. Hayır, dikkatle bakacak olursak birinin heterozigot, diğerinin homozigot dominant olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. Birinci kuşakta oluşan sarı tohumlu bezelyelerin genotipleri her ikisinde de aynıdır. Mesela burada heterozigot çıkıyor ama burada homozigot dominant çıkabilir. Niye çıkmasın? Dolayısıyla her ikisinde kesinlikle aynıdır diyemedim. İkinci kuşağın oluşmasını sağlamak için çaprazlanan bezelyelerin genotipleri evet her ikisinde de heterozigottur çocuklar. Her ikisinde de aynıdır. Doğru cevabımız yalnız Adana olacaktır. 13. soruda şöyle bir yan çevirecek olursak. Evet. 13. sorumuzda bize bir okuma parçası vermişler. Okuma parçalarında diyor ki mor çiçek beyaz çiçeğe baskın. Tamam, mor çiçek o zaman büyük A olsun. Beyaz çiçek küçük A olsun. İşte sarı tohum yeşil tohuma baskın demiş. Sarı tohum büyük B, yeşil tohum küçük B olsun. Çiçekleri yanda büyük D olsun. Çiçekleri tepede küçük D olsun. Şimdi tartışalım. Arkadaşlar bir evlilik olmuş. İşte bu evlilikten çiçek rengi hepsi mosmor çıkmış. O zaman şimdi bu evlilikte bir kere çiftlerden bir tanesi kesinlikle homozigot dominant. Bu %100. Başka çare yok. İkincisi homozigot dominant olsun, heterozigot olsun veya homozigot resesif olsun. Yani bunlar evlendiği sürece her türlü %100 mor çıkacaktır. İkinci grafikle alakalı %50 %50 çıkmış. O zaman bir kere ben şuna eminim çocuklar. Evlenen vatandaşlardan bir tanesi B demiştik bu arada buraya. Çünkü tohum rengiyle alakalı konuşuyoruz. Bir tanesi heterozigot, diğeri ise homozigot resesif. Çünkü %50 %50 çıkmış. Son çaprazlamaya şöyle bir bakalım.
Son çaprazlamada iki heterozigotun evliliğinden bahsetmeliyiz. Çünkü %75'e %25 çıkmış. Şimdi artık soruyu rahatlıkla tartışabiliriz. Şöyle bir daha bir dönüş yapalım. Evet. Şimdi bakalım ne söylüyorlar. Hangisi doğru durumu arıyoruz? Evet, hangisi doğrudur arıyoruz. Birinci grafiğin oluşmasında çaprazlanan iki bezelyede homozigot genotipte olabilir. Arkadaşlar tabii ki olabilir. Dikkatle baktığımız zaman ikisi de homozigot dominant olabiliyor. İkisi de yani biri homozigot dominant, diğeri homozigot resesif olabiliyor. Dolayısıyla ikisi de homozigot özellikte olabilir. Diğerlerini okumaya çok gerek yok. Evet, 14. soruda bize bir bakteri vermiş, bir de ökaryotik hücre vermiş. Yani gelişmiş yapılı hücre vermiş. Yani böyle bir soru direkt çıktığı zaman aklımıza ilk gelen şey DNA'nın nerede bulunduğu. Bakteri hücrelerinde DNA sitoplazmada dağınık halde bulunurken ökaryotik hücrelerde, gelişmiş hücrelerde DNA çekirdekte bulunuyor. Dolayısıyla hangileri ortaktır demiş, bulunduğu yerin ortak olduğu söylenemez. Bütün hücreler, yani şöyle söyleyeyim, bölünebilen bütün hücreler hücre bölünmesi öncesinde kendisini eşleyecektir. Hücredeki tüm işleri yönetme ve organize etme. Çocuklar, DNA hücredeki işleri yönetir, organize eder fakat gerçekleştirmez. Bununla alakalı farklı bir soru tarzı bu tabi. Adam sana diyecek ki DNA hücredeki şu olayı gerçekleştirir. Yanlış. Hücredeki olayları yönetir veya organize eder diyoruz. Bu durumda doğru cevabımızın yalnız Bursa olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 15. soruda işte Yağmur bezelye bitkisi üzerinde belli çalışmalar yapmış. Bu arada makasla görüyorsunuz. Bezelye bitkisinin, şöyle yakınlaştırayım. Erkek organlarını temizleyen Yağmur, erkek organlarını kesen Yağmur daha sonra ne yapmış? Beyaz çiçekli bezelye bitkisinin erkek organlarına ait polenleri alıp dişicik tepesine tozlaştırmış ve belli başlı bezelyeler çıkmış. Şimdi bana diyor ki tabi bu soruda bir kelime hatası var. İşte çiçek renklerinin genotipi demiş. Yani renk soruyorsan fenotip soracaksın. İşte çiçek renginin genotipi diye bir şey, yani bilmiyorum, çok anlamsız oluyor. Şimdi bakalım ne demiş. Buna göre oluşan bezelyelerin çiçek renkleri genotiplerinden hangileri gibi olabilir diyor. Çocuklar beyazla mor evlenmiş, büyük A büyük A çıkma ihtimali yok. Çünkü bu allellerden bir tanesi anneden bir tanesi babadan geliyor. Şimdi bu her halükarda küçük A'yı gönderecek. Yani içeride kesinlikle küçük A olacak. Mor heterozigot olduğunu varsayalım. Büyük A'yı da gönderebilir. Küçük A'yı da gönderebilir. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 2 ve 3 olacaktır. Hangileri gibi olabilir demişti. Cevabımız yalnız Ceyhan.
16. soruda. Şimdi öncelikle DNA'nın sarmal yapılı olduğunu bilmek zorundayız. DNA sarmal yapılıdır ve şu şekilde zinciri vardır diyelim. Şimdi yeşille ifade ettiğim zincir kim? Birinci zincir. O zaman K zinciri ne oluyor? İkinci zincirin aynısı olmuş oluyor. Doğru mu? K 2'nin aynısı olmuş oluyor. Şimdi şöyle bir renk değiştirelim. İkinci zinciri ifade edecek olursak çocuklar şöyle bir görüntü oluşacak sanırım. Evet. Eğer bu ikinci zincirse L de birinci zincirin aynısı oluyor. Şimdi soruyu artık tartışabiliriz. Eşleme bittiğinde birbirinin tıpatıp aynısı iki yeni DNA çıkar. Oluşan K zincirinin nükleotit sıralaması L zinciriyle, pardon, ikinci zincirin nükleotit sıralamasıyla aynıdır. Bunu zaten burada ispat ettik. DNA molekülünün eşlenmesi tüm hücrelerde gerçekleşemez. Olgun al yuvarlar, çizgili kas hücreleri ve bazı özelleşmiş doku hücreleri, mesela bitkilerde meristematik olmayan daimi doku hücreleri bölünemiyordu. Dolayısıyla bütün hücreler bölünebilir diyemezsin. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, bize yaklaşık işte 20 yıllık 30 yıllık veriler vermişler. Şimdi bana buradan iklim sorarlar. Bakayım, evet, iklim özelliklerini tutturdum. Şimdi soruyu okuyalım. Demiş ki Adana'nın yıllık sıcaklık ortalaması. Adam sana zaten yıllık sıcaklıkları vermiş. Ortalamasını da toplayıp 12'ye bölüp bulabilirsin. En yüksek sıcaklığın yaşandığı gün sana işte 15 Şubat, 25 Mart gibi ifadeler kullanmış mı? Hayır. Aylık ortalamalardan bahsetmiş. Dolayısıyla günlük sıcaklıklara buradan gidemezsin. Hangilerine ulaşılabilir? Bursa şıkkına rahatlıkla ulaştım. Geçtik. Şimdi güzel bir soru olmuş çocuklar. Şöyle bir bakalım. Bir kere öncelikle çocuğun yaptığı deney şunu gösteriyor. Bir kere çocuk ne yapmış? Kışa gidiyor. Nereden anladım ben bunu? Şuradan anladım. Şimdi eğer atıyorum güneş şurada, ayna böyle geldi. Işını şu gösterdiğim şekilde gönderdik. Şimdi ışını ikinci noktaya düşürebilmek için ne yapmam lazım? Açıyı arttırmam lazım. Yani şöyle açı büyümeli, eğikleşmeli. Çok pardon, açıyı azaltmam lazım. Eğikleşmeli. Şu açı azalmalı ki noktalar yönünde ışın ilerlesin. Bu durumda ben buradan şunu anlıyorum. Çocuk hangi yarım kürede olursa olsun nereye gidecektir? Kışa gidecektir. Şimdi çocuğu kışa götürelim. Bakalım şıklarda ne söylemişler. Öğrenci kuzey yarımkürede ise 21 Aralık'la 23 Eylül tarihi arasında olabilir. Evet, kışa doğru gidiyor bakın. Doğru. Güney yarımkürede ise işte 21 Haziran'a doğru gitmeli. Ama bakın sonbahara, yani yine kışa, yaza gidiyor. Yani 23 Eylül bizde sonbahar, çok pardon. Onlar da ilkbahara doğru gidiyor. Yaza doğru götürmüş. Yanlış.
Öğrenci ekvatordaysa 21 Aralık 21 Mart tarihleri arasında olmalı. Arkadaşlar ekvatorda olduğu zaman 21 Mart'tan sonrası veya 21 Aralık 21 Mart tarihleri arasında olmaz. Çünkü 21 Mart'ta ışık ışınları dik düşecektir. Bu durumda dike yaklaşıyordur, yani yakınlaşıyordur. Açı sürekli dikleşiyordur. Dolayısıyla 3. öncülde olmayacaktır. Şöyle bir daha ifade edeyim size 21 Mart durumunu. Ekvatorda 21 Mart 23 Eylül tarihleri özel tarihlerdir. Işık ışınlarının dik düştüğü tarihlerdir. Eğer ben 21 Aralık'tan 21 Mart'a doğru gidiyorsam ışık ışınları dikleşmeliydi. Ama size ne dedim daha sorunun başında? Açı azalıyor, ışık ışınları dikleşmiyor. Tam tersine açının azaldığını ifade ettik. Dolayısıyla çocuk ekvatordaysa 21 Mart'tan uzaklaşıyor veya 23 Eylül'den uzaklaşıyor olmalıydı. Fakat bize verilen öncülde çocuk ekvatordaysa 21 Mart'a yaklaşıyor gibi ifade kullanmışlar. Bu yüzden yanlış. Doğru cevabımız Adana. Herhalde denemenin en beğendiğim sorusu buydu. 19. soruya baktığımız zaman işte özdeş pet şişeler var, bir şeyler var. Mesela direkt akla gelen şey şu. Sınıflarımızda da yaptırıyoruz bunu. Şekil 2'de açık hava basıncının varlığını söyleyebiliriz. Çünkü açık hava basıncı burada gelme diyor, dışarı çıkma diyor. Çünkü buradan ittiren başka bir şey olmadığı için, şişenin ağzı kapalı olduğu için ne oluyor? Su dışarı çıkmıyordu. Burada açık hava basıncının varlığını sadece şekil 2'ye bakarak veya şekil 1 ve şekil 2'yi değerlendirerek ispatlamış olabiliriz. Şimdi soruyu okuyalım. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Sıvı basıncının sıvı yoğunluğuna bağlı olup olmadığını anlamak için şekil 1 ve şekil 4'teki şişeler kullanılmalıdır. Evet, yükseklikler aynı, yoğunluklar farklı olduğuna göre yoğunluğun sıvı basıncına olan etkisini ben bu düzenekten anlayabiliyorum. Sıvı basıncının derinliğe bağlı olup olmadığını gözlemlemek için şekil 1 ve 3'ü kullanabilirim. Evet, aynı yoğunlukta sıvılar fakat farklı derinlikteler. Şekil 1 ve şekil 2'deki şişeler açık hava basıncını ispatlar. Evet, bunu daha soruya başlarken söyledim. 3 ve 4'teki şişeler kullanılarak yer çekimi ivmesine bağlı olup olmadığını lütfen, yani burada yoğunluk farkı var. Ya, bir kere evet haklısınız, sıvı basıncı HDG'dir. Yani işin içinde ne var? Çok pardon. İşin içerisinde ne var? Yer çekimi ivmesi de var. Fakat biz burada yer çekimi ivmesinin etkisini inceleyemeyiz. Hocam ne yapmalıyım? Yer çekimi ivmesini anlamak için ne yapmalıyım? Oğlum aynı düzenekle, aynı derinlikteki, aynı yoğunluktaki sıvıyla bir kutba git, bir ekvatora git, bak bakalım sıvı basınçları nasıl farklı olacaktır. Çünkü kutuplardaki ve ekvatordaki yer çekimi ivmesi birbirinden farklı olacaktır. Fakat burada iki farklı yoğunlukta, iki farklı derinlikte, iki farklı bağımsız değişken kullanılan İki farklı düzenek var. Yani şekil 3 ve 4 ve 3 ve 4'ü kullanarak hiçbir şeyi ispatlayamadığımı söyleyebilirim. Doğru cevap yalnız Denizli. Son sorumuzda diyor ki aynı bölgede yaşayan, bir kere şunlara dikkat edeceksin. Soruyu okurken şunlara dikkat edeceksin. Mesela atıyorum kuşlar farklı ortamlarda yaşarlarsa gaga ve pençe yapılarında değişiklik olabilir. Bakın bu cümle köküne kadar doğru bir cümle. Fakat bize aynı ortamda yaşayan 3 farklı kuş vermişler. O zaman ben buraya nasıl ulaşayım? Üçüncü öncül gitti. Şimdi ben buradan anlıyorum. Evet, kuşların pençe yapıları farklı, gaga yapıları farklı. Dolayısıyla beslenme türleri kesinlikle farklıdır diyebilirim. Aynı bölgede yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar gösterir diyemem. Çünkü daha önce de söyledim. Gaga yapıları ve pençe yapıları birbirinden farklı olduğu için farklı adaptasyonlar yaşandığını söyleyebiliriz. Ha, ikinci öncül doğru değil mi? Hayır, doğru. Fakat ben buradan ulaşamıyorum. Evet çocuklar, denememizin çözümü bu şekildeydi. Sizlere teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi çalışmalar.